سلام دوستان عزیز، صبح بخیر، حال شما خوب است. به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Haberguzariye Cumhuriye İslami İRNA Haber Ajansı'ndan on iki Tir bin üç yüz doksan dokuz tarihli bir haberi okumaya çalışacağım. Haberimizin başlığı Suduri Pervane-i Nümayiş Berayi Cedidterin Eseri Mes'udi Kimyai Hun Şod. Evet. Suduri Pervane-i Nümayiş yani gösterim izninin alınması. Burada pervane izin, ruhsat anlamında. Ne için? Berayi Cedidterin eseri Mes'udi Kimyai. Mes'ud Kimyai'nin en yeni eserine gösterim izni alınması. Nedir eserin adı? Hun Şod yani kan oldu. Mesud Kimyai'nin son eseri Hun Şod için gösterim izninin alınması. Başlığımız bu. Tarihte haberimizin tarihi on iki Tir bin üç yüz doksan dokuz yani bir gün öncenin haberi. Çünkü bugün on üçü. Evet. Tehran, İRNA. İRNA Tahran'dan bildiriyor. Şurayı Pervane-i Nümayişi Filmhay-i Sinemai. Yani sinema filmlerinin gösterim izni şurası. Kelime kelime böyle. Ya da kısaca sinema lisans konseyi denilebilir. Ba numayişi filmhay khun şod be kargerdani Mes'udi Kimyai. Mesud Kimyai yönetmenliğinde yönetmenliğindeki Hun Şod yani Kan Oldu filmlerinin gösterimine, tabi başka hangi film? Bir de Nargil ve Kargerdani Seyyid Davudi Etbai. Seyyid Davud Etbai'nin yönetmenliğindeki Nargil yani Hindistan Cevizi. Evet, birisi Hun Şod, e, Mesud Kimyai yönetmenliğindeki Hun Şod filmi, bir diğeri de Seyyid Davud Etba, Etyabi'nin yönetmenliğindeki Nargil yani Hindistan Cevizi filmlerine muvaffakat kerdi. Onay verdi.
Kim onay veren? Şurayı Pervane-i Nümayişi Filmhay Sinemayı. Yani sinema filmlerinin gösterimine izin veren şura, Sinema Lisans Konseyi. Ve guzarişi Revabiti Umumi Sazman-ı Umur Sinemayı ve Sem'i Basari. Evet. Ve guzarişi yani bildirdiğine göre, raporuna göre, kimin bildirdiğine göre Revabiti Umumi, halkla ilişkiler. Kimin halkla ilişkileri? Sazman-ı Umuri Sinemayı yani sinema işleri ve Sem'i Basari. Sem'i işitsel, basari görsel. Yani işitsel ve görsel sinema ve işitsel görsel işler teşkilatının halkla ilişkilerinin bildirdiğine göre Şurayı Pervane-i Nümayişi Filmhay Sinemayı, Sinema Lisans Konseyi der celese-i ahir son toplantısında ki ba huzuri ekseriyeti aza üyelerinin çoğunun çoğunluğunun katılımıyla, ba huzuri katılımıyla berguzar şod gerçekleştirildi, yapıldı. Yani üyelerinin çoğunluğunun katılımıyla gerçekleştirilen, gerçekleştirdiği son toplantısında ba mücevvizi nümayiş berayi filmhay khun şod. Ba mücevvizi nümayiş yani gösterim izni. Mücevvizi nümayiş gösterim izni diyebiliriz. Gösterim ruhsatı, gösterim izni. Ne için? Berayi filmhay khun şod. Khun şod filmlerine, tabi bir film daha olacak burada. Ve tehiyye konendegiyi Cevadi Nevruz Beygi, yani Cevat Nevruz Beygi e, yapımcılığında, yapım, tehiyye konende yapımcı, yapımcılığındaki Hunşot yani Kan Oldu. Kargerdani ve Nevisendegi Mesudi Kimyai, yani yapımcılığını Cevat Nevruz Beg'in, yönetmenlik ve yazarlığını da Mesut Kimyani, Kimyai'nin yaptığı Hunşot filmi ba derece bendiyi sinniyi devazdeh yani artı on iki e, yaş e, kategorisiyle e, altı, artı on iki yaş kategorisindeki e, Mesut Kimyai'nin yönetmenlik ve yazarlığını yaptığı, Cevat e, Nevruz Beygi'nin yapımcılığını yaptığı on iki yaş üstü kategorisindeki Hunşot filmi ve Nargil yani Hindistan cevizi ve tehiyye konendegi Seyit İbrahim Amiriyan, Seyit İbrahim Amiriyan'ın yapımcılığını yaptığı, Kargerdaniye Seyyid Davudi Etyabi, Seyyid Davud Etyabi'nin yönetmenliğini yaptığı ve Nivisendegi Hamza Salihi ve Hamza Salihi'nin yazarlığını yaptığı Nargil yani Hindistan cevizi filmlerine, tabi burada bağ geçti bakın burada, bağ filmlerine, burada e anlamını verdik, muvaffakat kerd, onay verdi. Yani gösterim izni verdi. Hun Şod, Kan Oldu. Yani filmin adıydı bu. Siyumin eseri Mesudi Kimyai. Mesud Kimyai, Kimyai'nin otuzuncu çalışması, otuzuncu eseri. Mahsuli Salih hezar sised u neved u heşt est. bin üç yüz doksan sekiz yılında e, üretildi. Ve ba vücudi berhi havaşi ve ba vücudi yani varlığına rağmen, olmasına rağmen, berhi de bazı anlamda, bazı haşiyeler yani marjlar, kısıtlamalar, şerhler, e, şerhlerin var olmasına rağmen, bulunmasına rağmen Dersiyu heştumin dovreye ceşnvare filmi Fecri hezar sised u neved u heşt. bin üç yüz doksan sekiz yılı Fecr Film Festivali'nin otuz sekizinci döneminde, dövreye dönem dedik, Ceşnvare Festival, Siyu Heştumin otuz sekizinci yani bin üç yüz doksan sekiz yedi doksan sekiz yılında yapılan Fecr Film Festivali otuz sekizinci döneminde ve nümayiş deramet gösterime girdi. Kimyai ba'd az çend sal duri az sinema, yani sinemadan birkaç yıl uzak kalmanın ardından ve ahirin sahte eş ve son çalışması, son e, eseri Katili Ehli, Ehli Katil, yani yerli katil. Ne zaman yapılmış bu? Hezaru Sisedu Nevedu Penç, bin üç yüz doksan beş yılında yapılan Ehli Katil e, çalışması, çalışmasından sonra, yani burada ba'dezi, yani birkaç yıl birkaç yıl uzak kalışın ve son çalışması Ehli Katil'in ardından Hun Şodra, Hun Şod filmini, yani Kan Oldu filmini saht yaptı. İn film, bu film, yani Hun Şod filmi ki manendi manendi diğer asar-ı kimyai kahraman perver est. Yani kimyanı, kimyayinin diğer eserleri gibi, diğer çalışmaları gibi kahramanperver, yani kimyayinin e, ham, diğer e, hamasi eserleri gibi olan bu film, kahramanperver yani hamasi, kahramanlığı öven. Yani demek ki kimyayı genellikle hamasi filmler yapıyor demektir. Hamasi'nin diğer çalışmaları gibi hamasi bir eser olan, bir çalışma olan bu film, Havle Zindegiye Şahsiyeti, bir karakterin hayatı etrafında, havli etrafında miguzeret geçiyor. Ki nasıl bir şahsiyettir bu? Behane bermigerdet, eve dönüyor ve berayi ihyayı erzişi defn şöde, yani defnedilmiş, adeta gömülmüş olan değerlerin ihyası için telaş mikune, çaba harcıyor. Yani bu şahsın özelliği bu. Eve dönüp e, terk edilmiş, defnoldu, defnedilmiş, toprağa gömülmüş, geri artık bırakılmış, terk edilmiş bir değerin ya da değerlerin ihyası için çaba harcayan bir şahsiyetin, bir karakterin hayatı etrafında dönüyor. İn film, bu film ve mesabe-i hane-i kadimi est. Eski bir ev mesabesindedir. Yani eski bir mesabe ve mesabeyi yerinde, mesabesinde ya da gibi anlamında. Eski bir ev derecesinde, mesabesindedir. Onun gibidir. Ki O evin heme çerahayeş, yani o evin bütün ışıkları hamuş bude, kapatılmış, kapalı. Ve hiç keznist ve hiç kimse de der utahayeş odalarında sakin nist, oturmuyor. Yani ışıklarının tümünün kapalı olduğu ve odalarında da hiç kimsenin oturmadığı eski bir ev gibidir. Bu mesabededir. Derin miyan bu arada yeki ez sakinini inhane, bu evin sakinlerinden birisi miayet geliyor ve heme çerahara ve bütün ışıkları ruşen mikune yakıyor. Said Ağahani, Saidi Ağahani, Siyameke Ensari, Leyla Zari, Nesrini Mukanlu, Humen Bergnevert ve Siyameki Saferi, bunlar isimlerdi. Bakşi ez bir bölümüdürler. Bakşi ez hestend. Bir bölümüdürler. Bazigerani in film. Bu filmin aktörlerinden bir bölümüdürler. Bazılarıdırlar. Nargil, nargil yani Hindistan cevizi. Pencumin filmi sinemayı Seyyid İbrahim Amiriyan, e, Seyyid İbrahim Amiriyan'ın beşinci filmi Hindistan cevizi. Yek filmi real arusekist. Yani gerçekçi ve kukla atmosferli, arusek oyuncak bebek, kukla anlamında bir filmdir. Ki bahuzuri katılımıyla, bahuzuri katılımıyla, bazigerani oyuncuların katılımıyla, ne gibi? Hemçun gibi demek. Gulam Hüseyin'i Lütfi, Bijeni Benevşehah, Ali Rıza Üstadi, Seheri Kureyşi, Şakayık-ı Dihkan, Nasrullah Radiş, Umidi Ruhani, Manya Alicani ve Arin İsmaili gibi, hemçun en başta söyledi gibi bir takım oyuncuların katılımıyla, bahuzuri katılımıyla tovlit şöder, üretilmiştir, yapılmıştır.
Tabi burada ki var. Şurada bakın. Şuraya şöyle bir işaret koyayım. Bu bağdan sonra yani toparlayacak olursak Gulam Hüseyin Lütfi, işte bu isimlerin hepsini saydıktan sonra gibi oyuncuların katılımıyla üretilmiş olan, yapılmış olan bir filmdir. Nedir böyle bir gerçekçi, kukla atmosferli bir film olan? İbrahim Seyit İbrahim Amiriyan'ın beşinci sinema filmi Nargil. Öznesi de burada. Yani ki'den sonrasını e, bu yek filmi Real Aruseki e, ibaresinin e, sıfatı yapacağız. Evet arkadaşlar. Suduri Pervane-i Nümayiş Berayı Cedidterin eseri Mesudi Kimyayı Hun Şod başlıklı haber metnimizi okuduk. Ee, okumamızı burada noktalıyoruz. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Hoda nigehdar ve ümidi didar.